Sizleri tören alanındaki yerlerinizi almaya davet ediyoruz.
Diğer üniversite geldi.
Milletvekillerim, Sayın Karadeniz Bölge ve Garnizon Komutanım, Sayın Gazilerimiz, aziz şehitlerimizin kıymetli aileleri ve yakınları programını arz ederim. Sarıkamış Deniz Şehitleri Anıtı'na çelenk sunumu. Saygı duruşu ve İstiklal.
Onlar peygamberlerine ulaştılar. Hani Mehmet Akif diyor ya, ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, avuçunu açmış duruyor peygamber. Onlar şehadete erdiler, onlar peygamberleriyle kucaklaştılar. Ve bugün bizler tarihin bu sayfasındaki bu sessiz kahramanlığın, bu ıssız öykünün, bu beyaz hüznün yıl dönümünde bundan ders çıkararak ülkemiz, devletimiz ve milletimiz için bu olaylardan ders çıkararak bundan sonraki durumlarda, bundan sonraki olaylarda daha nasıl kahramanlık öyküsü yazarız, nasıl bu ülkenin kurtuluşu için neler düşünürüz, neler yaparız? Bu şehitlerimizi örnek alarak biz de elimizden geleni yapacağız.
2007 yılından bu yana Sarıkamış Deniz Şehitleri Anısı'na 7 Kasım'larda bir araya geliyoruz. 2009 yılından itibaren de şehitlerimizin aziz hatıralarını yaşatmak için yaptırdığımız bu anıtın etrafında buluşuyoruz. Ne mutlu bize ki Ereğliler olarak şehitlerimize bütün halk olarak sahip çıkıyoruz ve her yıl bu tarihlerde dışarıdan gelen misafirlerimizle birlikte onları saygıyla, hürmetle anıyoruz ve anmaya devam edeceğiz. Bu günleri unutmayacağız, kahramanlarımızı hep hatırlatacağız.
Tarihimizde büyük kahramanlıkların yanı sıra büyük facialar da yaşanmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda Sarıkamış Harekatı'na destek malzemeleri taşırken Karadeniz Ereğli'de batırılan 3 gemi Bezm-i Alem, Bahr-i Ahmer ve Mithat Paşa'yı ve orada şehit düşenleri unutmuyoruz. Sarıkamış Harekatı'nda verdiğimiz binlerce şehidimizi rahmetle anıyoruz. İsmet İnönü'nün 1925'te Dışişleri Bakanı olarak yaptığı konuşmada vurguladığı çok çarpıcı bir söz var. Ölüm ve kalım mücadelesine karar vermek bir kimsenin, bir heyetin hakkı değildir. Bu milletin bizzat verebileceği bir karardır der. Kahramanlarımız işte bu anlayışla vatanları için ölmeyi göze alarak yola çıkmışlardır.